Sevgili izleyiciler, Fatoş Can yanımızda. Biraz saç ekiminden bahsedeceğiz ama Fatoş Hanım'dan rica ettim. Dedim ki saç ekiminden önce birazcık sağlıklı saçı da konuşalım mı? Sağlıklı saçın bakımı, dökülmeyi nasıl önleriz, neler yapılabilir biraz konuşalım mı dedim. O da tabii ki dedi. Çünkü biraz saçı korumayı da konuşmamız lazım. Döküldükten sonra çaresi var elinizde, saç ekimi yapıyorsunuz.
Var. Evet.
Ama saç ekimi noktasına gelmeden önce saçı nasıl koruyabiliriz bir öğrenmemiz gerekiyor.
Şimdi hani biraz önce biz sizinle konuştuk yayın öncesinde.
Sohbet ediyorduk, evet.
Bir kere çok fazla işlem yapılmaması gerekiyor ama bizim ana hedef kitlemiz erkekler olduğu için erkeklerde saç dökülmesi genetik ve strese bağlı.
Hı hı. Hı hı.
Genetik dökülmeyi maalesef ki ne yaparsanız yapın hiçbir şekilde engelleyemiyorsunuz. Yani genetik dökülmeyi mezoterapi yaparak bir süre atabiliyorsunuz. Atıyorum hasta 25 yaşında tamamen ekime uygun hale gelecekken 25 yaşında değil de 3-5 yıl sonra 28 yaşında 29 yaşında ekime uygun hale geliyor.
Hı. Ama yine saçını kaybedecek genç yaşta, o belli.
Ama yine de saçını kaybedebiliyor.
Evet.
Çünkü genetik olarak eğer o saç kökleri dökülmeye kodlanmışsa yapacak bir şey yok.
Evet.
O yüzden de mezoterapiden elbette ki çok güzel sonuçlar alıyoruz. Özellikle hanım hastalarımızda çok net sonuçlar alıyoruz.
Hı hı.
Çünkü hanımlar biliyorsunuz ekime çok uygun olmayabiliyorlar.
Hı hı.
Bunun için çeşitli tahliller yaptıktan sonra öncelikle diyoruz ki bir mezoterapi uygulaması yapalım.
Hı hı.
Bu mezoterapiden hala memnun değilseniz ve ben illa ekim yaptıracağım derseniz en son çare size saç ekimi öneririm. Ama bunun haricinde de şimdi hem dökülmeyi durdurmuş oluyor hem de deri altındaki saç soğanlarına, saç köklerine dışarıdan besin veriyorsunuz.
Biraz dökülmeyi durduruyorsunuz ve saça bakım yapıyorsunuz öncesinde. Hı hı. Ay güzel.
Yani o vücuttan alamadığı besinleri tamamen derinin altına enjekte etmiş olduğunuz saçlı derinin altındaki o vitaminden, daha doğrusu vitamin kompleksinden alıyor ve en azından zayıf olan saçlarınız daha toparlanıyor.
Hı hı. Hı hı. Toparlanıyor.
Kendi diğer normal işlevinde olan saçlarınıza kendini toparlayıp daha kalınlaşmış, daha hacimli bir saç haline geliyor.
Hı hı.
Yapılan işlem 10 seanslık bir işlem. Yani ilk 4 ya da 6 hafta haftada bir yapılır. Sonraki 4 uygulamada 15-15 olarak uygulanır. Ondan sonra hasta arzu ederse ayda bir seferde koruma amaçlı bir uygulama yaptırabilir.
Hı.
Bu saçın en azından kalıcı olmasını ya da o dökülme sürecinin daha ileriye atılmasını sağlar. Bazen de mezoterapinin şöyle bir etkisi var Kezban Hanım.
Hı hı.
Psikolojik olarak ben saçıma nasıl olsa ilaç veriyorum. Bu çok önemli çünkü saçlarım toparladı diye bir rahatlama oluyor.
Hı. Bir rahatlama oluyor değil mi?
Bu da çok önemli ama mezoterapi saç bakımı zaten biz hastanemizde hastalarımızın saç şekline göre, çünkü bir saç analizi yapıyoruz.
Evet.
Bu saç analizinde Bir santimetre kareye kaç tane saç kökü ekebileceğimizi, saçının kaç milim olduğunu, kalınlığına kadar, saçlı derisinin yağ oranını, oradaki düzeneklerine kadar her şeyi inceleyip bir dosya halinde görüşmeye gelen her hastamıza zaten veriyoruz.
Hı hı. Hı. Hı.
Ondan sonraki tercih hastaya kalmıştır.
Bir tür şey gibi mi? Saç check-up'ı gibi bir şey yapıyorsunuz yani.
Evet, onun gibi bir şey yapıyoruz. Bir de bunun kan tahlilleriyle destekliyoruz.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla ikisi de birleşince hem erkek hastalarda hem bayan hastalarda %100 alabileceğimiz net sonucu görebiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Yani o yüzden de saç mezoterapisi daha çok kadınlar için, saç bakımı daha çok kadınlar için ama yine de bunun haricinde hastalarımıza çeşitli önerilerde bulunuyoruz.
Hı. Faydalı oluyor. Hı hı.
İşte çok kulaktan duyma şampuanlar kullanabiliyorlar, işte ilaçlar kullanabiliyorlar ya da internetten satılan çok fazla ilaçlar var.
Hı hı. Tabii canım, evde karışımlar yapılıyor. Evet, evet.
İşte saç dökülmesini engelleyen, hatta dün bir hastam dedi ki Fatoş Hanım saç çıkaran ilaç varmış. Böyle durdum, <laughs> yani neredeymiş hiç dedim, uğraşmayalım, hemen hastalarımıza verelim. Böyle bir şey yok çünkü kökü ile birlikte gitmiş bir şeyi geri getirmek mümkün değil ve o ilacı bulan kişi zaten yani Bill Gates'i falan geçer.
Ha. Saç çıkaran ilaç varsa o zaman kellik bitti demektir. Değil mi? Evet.
<laughs> Kesinlikle mucize, kesinlikle.
<laughs> Genetik şey, mucize gibi bir şey. Ama giden saç geri gelmiyor, onu biliyoruz.
Yok, hayır, o gelmiyor. Hani onlar gittikleri yerden çok memnunlar, hiçbir şekilde geri gelmiyorlar.
Evet. Hangi ilacı sürersek sürelim. Gelmiyor. Yani o saç kökü kaybedildiyse genetik ya da başka türlü nedenlerle bazı hastalıklarda geri dönüş oluyordur herhalde, değil mi?
Oradan hiç umut bağlamasınlar. Evet. Yok. Şimdi şöyle, eğer saç kıran var ise o bölgede yine mezoterapi uyguluyoruz ve farklı iki tane uygulamamız var.
Hı hı.
O uygulamayı yaptığımız zaman saç kıranı tekrar tamamen yok edebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama yanık vakalarında, ameliyat çizgilerinde, ameliyat izlerinde ya da orada ufak çocukken hani yaramaz olan çocuklarda yaralanmalarda işlem yapılıp tamamen oralar kapatabiliyor.
Yaralanmalarda, evet.
Skar dokuda bir sıkıntımız yok hiçbir şekilde, tamamlanıyor ama ekimle.
Hı hı. Ama oradaki ölmüş kökü
Ekimle ama ekimle.
yani bir ilaç sürüp oradan saç çıkarmıyorsunuz.
Yok, mümkün değil ama ekimle. Sadece saç kıranda mezoterapi uygulanır ve hala sonuç alınmazsa o bölgede, çünkü saç kıranda bir dişisi bir de erkeği var maalesef.
Hı hı. Ha.
O yüzden de farklı yerlerde bir yer saçla kapanıp diğer yerde çıkabiliyor.
Hı.
Bu çok nadir görünen bir türdür ama böyle durumlarda oraya tamamen ekimle kapatabiliyoruz. Ama diğer türlü saç kıran tedavisinde mezoterapi uygulaması yapıldığında saç geri dönebiliyor.
Saç geri dönebilir. Saç kıran hariç ama diğer kaybedilmiş durumlarda saç geri dönmüyor.
Diğer tabii ki yok, gelmez.
Yani dünya üstünde süreyim de saçım çıksın diye bir ilaç yok, değil mi?
Böyle bir şey yok, asla yok. Bir de şöyle bir yanılgı var. Biz FUE'de buradan bir tekli şeritte, tekli kesiler alıyoruz, daha doğrusu tekli dokular alıyoruz.
Hı hı.
Ve şöyle bir düşünce var. Orada tekrar saç çıkacak. Orada saç çıkmıyor. Hani bu yanılgı tamamen herkeste aynı şey var. Niye orada, eğer orası saç çıkmayacaksa niye buradan alıp ekiyorsunuz?
Hı.
Çünkü Burası bizim saçlı derimiz ve kılcal damarlarımız. Bu da arka ensedeki saçlarımız. Burası birbirini kapatıyor. Dolayısıyla buradaki beslenme buraya fazlasıyla yetiyor. Biz bu saçın %45'ini alıyoruz arka enseden. Ama eşit şekilde, arkada hiçbir şekilde bir boşluk olmadan, yani orada bir dokunun azaldığı belli olmadan o dokuyu alıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla kılcal damar bu sefer geri kalan %55'lik saçı besliyor.
Hmm.
Dolayısıyla kılcal damarın oradaki yoğun beslemesi arkadaki saç seyrelmesini tamamen kapatıyor.
Ha, yani orada saçlar çoğalmaya devam mı ediyor? Ha, iyi.
Devam ediyor ama tekrar tekrar saç çıkmıyor. Hani öyle bir yanılgı var.
Saç kökü artmıyor ama saçlar besleniyor, kalınlaşıyor.
Artmıyor. Saçlar kalınlaşıyor, besleniyor. Evet.
Hmm. Peki ama mesela olduğu gibi alıyorsunuz.
Çünkü köküyle çıkartıyoruz. Hani bir ağacı söktüğünüz zaman yerine fidan dikmeden orada bir ağaç olmaz.
Ha, güzel bir benzetme oldu.
Bu evet, yani bu kesinlikle, çünkü biz köküyle birlikte alıyoruz.
Açıklayıcı oldu.
Oradaki dokuyu olduğu gibi çıkartıyoruz.
Sonra kendinden nasıl ağaç çıksın orada?
Mümkün değil.
Evet.
Hani böyle bir yanılgı var, oradan saç çıkmıyor.
O zaman şöyle bir kaygı olabilir mi bazı saç?
Arkam boşalırsa yok.
Yani burası daha seyrek olup da saç ektirmek isteyenler böyle bir kaygı duyarlar mı?
Olmaz. Yok. Şimdi zaten herkes FUE'ye ya da herkes FUT'a uygun değil. İki sistem var biliyorsunuz.
Hı. Hı hı.
Hani birisi TUKK denilen FUT sistemi, artık hiç kimse FUT yapmak istemiyor.
Bir anlatalım evet onları da Fatoş Hanım.
Diğeri de yeni sistem mikromotorlu FUE sistemi.
Ama siz ikisini de kullanıyorsunuz.
Ben ikisini de çok rahatlıkla hastanemizde kullanıyoruz. Neden? Şöyle söyleyeyim. Çünkü herkes FUE'ye uygun değil, herkes de FUT'a uygun değil. Yaşı çok genç olan bir hastanın arka verici alanı da çok yoğun.
Hı.
Yani siz böyle bir hastadan ortalama 8.000 ile 10.000 saç telini çok rahat çıkartabilirsiniz. Ama yaşı 45'i geçmiş, tamamen arkaya kadar, aşağıya kadar inmiş bir hastanın da bu alanını bir ya da iki seferde kapatmanız mümkün değil. Ya da kapatsanız bile görsel anlamda hastanın aynaya baktığı zaman kendini mutlu hissedeceği bir görüntü asla olmaz.
Hı hı. Sıklığı az oluyor yani.
Sıklığı az olur, seyrek olur.
Seyrek. Hı.
Dolayısıyla bu, hani hep söylüyorum, karşılıklı isteklerin örtüşmesi lazım. Bizim ne vereceğimizi ve hastanın da bizden ne alacağını bilmesi lazım.
Hı. Tabii. Tabii.
Böyle olduğu zaman iki istek de örtüşür.
Hı hı.
Ve 6 ay sonrasında her iki tarafta da bir memnuniyet olur. Çünkü o hasta benim referansım olacak, reklamım olacak, hasta getirecek.
Tabii tabii tabii.
Hasta da buradan memnun ayrılmış olacak. Doğru yerde doğru işlemi yaptırdığını düşünecek.
Çünkü bu yaptığınız işlem kalıcı ve sonuçları değişmez bir.
Kalıcı ve bir daha da geri dönüşü olmayan bir işlem maalesef.
Evet. Evet.
Özellikle kötü alın çizgilerinde lazer epilasyon uygulaması yapılıyor.
Ön çizgi.
Hani normalde lazer çok kalın kökleri biliyorsunuz hemen anında kurutur, yok eder.
Yok eder.
2 seansta biter.
Evet.
Ama tam tersine saç kökleri öyle kuvvetli ki Her seferinde çok daha yoğun ve çok daha kalın bir şekilde çıkıyor.
Lazere rağmen.
Lazere rağmen.
Allah Allah.
Böyle tuhaf bir genetik yapısı var.
İstesen de dökülmüyor saç yani bir daha.
Dökülmüyor. Öyle bir genetik yapısı var.
<laughs> Güzelmiş.
O yüzden yapılan işlem iyi yapılması lazım.
İyi yapılması lazım. <laughs> Evet.
Ve her şeyden önce bir estetik müdahale.
Kesinlikle.
Yani kişi zaten o görüntüsünden memnun olmasa gelip saç ekimi yaptırmaz. Eğer daha rahatsız bir görüntüye bürünecekse de hiç yaptırmasın, yazık.
Evet. Hiç niye yaptırsın ki? Saçını sıfıra vurdurur gezer.
Saçını usturaya vurdursun, top sakal bitti.
Yani. Ya <laughs> top sakal da <laughs> imaj yaptık.
<laughs> Hemen bir de imaj.
Ay bu arada şey çok önemli gerçekten de. Yani kötü bir saçtansa saçsız gezmek daha hanımların beğenisi açısından söylüyorum, erkekler bakış açısından.
<laughs> Gezmek çok daha önemli.
Biz hanımlar olarak kötü bir saç ekilmiş veya işte yapıştırma neyse iyi görmektense tamamen sıfıra vurulmuş bir daha yakışıklı geliyor bize.
Yapıştım. Sıfıra vurulmuş bir saç. Bazı hastalarımıza da çok yakışıyor. Yani şimdi böyle ekime geliyor, saçları sıfırlıyoruz ya.
Evet. Evet.
Ay şey diyoruz ya, hastaya söylesek aslında hiç yapmasak böyle çok daha hoş, çok daha yakışıklı oluyor dediğimiz de var.
Acaba yapmasak mı? <laughs> Ama burada bir gerçek var. Erkek için en büyük estetik operasyon, en büyük estetik girişim, en radikal değişiklik yaratan şey saç ekimi.
Saç ekimi. Saç ekimi.
Dolayısıyla bunu gerçekten doğru yerde, ehil ellerde yaptırmak lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü sonuç değişmeyecek bir daha. Diyorsunuz ki lazer epilasyon da bile gitmiyor.
Asla çıkarmıyor. Yani böyle bir kötü şeyimiz var.
<laughs>
Ana karakter o kadar kuvvetli ki.
Aslında iyi bir şey. Aslında iyi bir şey.
Aslında çok iyi.
Güzel yapılırsa iyi bir şey.
Yani hani dökülmemesi anlamında çok iyi ama iyi yapılmadığı takdirde ömür boyu taşıyacağınız bir görsel
Tabii. Kötülük.
kötülük, öyle söyleyeyim. Hani kesinlikle görsel kabus.
Estetikten uzak bir görüntü. Heh.
Yani tam bir kabus aynaya her baktığınızda, ama her baktığında iyi ki bu işi yaptırmışım demek de çok önemli. O yüzden herkese uygun olan doğru işlem ve doğru seçim.
Hmm.
Zaten hastalara artılar ve eksiler anlatılmalı.
Evet. Hı hı.
Fuye'nin de tabii ki eksileri var, Fut'un da eksileri var. Fuye'nin de çok yoğun artıları var, Fut'un da var.
Şimdi ikisini o zaman bir karşılaştıralım, artılarını eksiklerini. Çünkü şu anda bizi ekran başında izleyen, gerçi tabii kişi kendisi karar veremiyor hangi yöntemi yaptıracağına.
Tabii ki.
Siz biraz saçın durumuna göre değil mi?
Şimdi bazen de şey geliyorlar, hani kulaktan dolma, mesela şu an internette fuye üzerine binlerce sayfa, binlerce yazı var. Fut üzerine de binlerce kötüleyen yazı var.
Ya ben kafamın ortasında bir çizgi istemiyorum, ameliyat izi istemiyorum, şerit istemiyorum diye geliyorlar değil mi?
İstemiyorum. Zaten ameliyat izi, o hani kocaman bir şerit olmuyor. Elimizin içindeki bir alın çizgisi kadar bir ince çizgimiz oluyor.
Hı hı.
O yüzden de burada saçınızı ancak ustaya vurdurduğunuzda ince bir çizgi. Buna da çözümümüz zaten var. 7-8 ay sonra saçsızlık sorunu tamamen bittikten sonra bu dokunun üzerine de hiç saçları sıfırlamadan aralardan aldığımız yaklaşık 100-150 grefti oraya ekiyoruz. Ve o skarın üzerini de kapatıyoruz.
Hmm. Ameliyat çizgisinin üstüne saç ekiyorsunuz.
Tabii ki ama şey hani dediğim gibi öyle kalın kocaman bir ameliyat çizgisi değil, çünkü plastik cerrah tarafından atılan bir dikiş bu.
Hı hı hı.
Ve asla açılma izi olmayan, asla orada bir sıkıntıya yaratmayacak olan bir iz. Fut'un tek kötü tarafı belli bir sayıda Çıkartabilmeniz, daha fazlasını alamamanız ve işte herkesin korktuğu o dikiş, hani ameliyat, bir sürü bıçak korkusu.
Hı hı. İyi. Bir de ağrıdan da korkuyorlar. Sonra kafa şişiyormuş, morarıyormuş falan filan.
Ağrısı az yok, hiçbirisi yok bunların. Yani artık teknikler çok farklı, kanal açım teknikleri çok farklı. Daha önce hani bu çim adam diye söylenilenler çok dik açılırdı.
Hı hı. Hı hı.
Çok dik açıldığı için de dolayısıyla saç kökleri de açış yönlerine göre çıkar.
Saçlar dik çıkıyor.
Ama yeni yapılan FUE sisteminde ve FUT sisteminde lateral kesi denilen yatay, yani bu bizim saçlı derimiz, araya saçlar yerleştirilir.
Hı hı.
Böyle olduğu zaman kişinin kendi saç yönüne ve kendi saç çıkış yapısına göre saçlarımız doğal olur.
Hı. O da doğallığı sağlıyor değil mi?
Ve artık uçlar çok, hani FUE'de çok uçlarımız çok ince ve FUT'ta da yine mikroskop dediğimiz özel luplarla dokularımız ayrılır.
Hı hı.
Böyle olduğu için de kişinin kendi saç yapısına ve kendi doğal görüntüsüne uygun bir ekim yapılır.
Hı.
Çünkü bizde alın çizgisi yaklaşık 45 dakika 1 saat süren bir zaman.
Onu ne yapıyorsunuz? Yani onu çizip ölçü.
Özel bir anatomik ölçüsü var. Yani dünya literatüründe de
Ha. Bu altın oran dedikleri şey değil mi?
evet, o oranı yapmanız gerekiyor.
Tabii. Tabii.
Yoksa hastalarımıza kalsa onlar buradan saç istiyorlar. <laughs> Yani onlar için hani burası olsun, hani ben sürekli söylemeyin klasik ya Fatoş Hanım, ben bu resimdekini <laughs> istiyorum.
<laughs> Güzel bir şey. Şuradan başlasın her taraf saç olsun. Evet. <laughs>
Ben de 18 yaşında olayım istiyorum ama olmuyor yani.
Yani.
Yüze yakışan, kişinin yaşına ve yüzüne yakışan bir alın çizgisi doğallığın %80'i demektir.
Evet. Hı hı. Gerçekten bu işi uzmanlara bırakırlarsa herhalde sevgili izleyiciler, şu anda saç ekimini düşünen kişilere söylüyorum.
Evet.
Gerçekten biraz işi bilene, tecrübe sahibine bırakırsak herhalde sonuçları daha başarılı oluyor değil mi?
Kesinlikle, bir de ben hep şey diyorum Kezban Hanım, bu birazcık duygu işi.
Evet.
Bu işi sevmeniz lazım. Bu işe emek vermeniz lazım.
Yapan kişinin, evet.
Ben bu işi kaneviçeye benzetiyorum.
Hı.
Kaneviçe çok zor bir şeydir ve benim bildiğim tek el işidir.
Evet.
<laughs> Ve çok böyle zahmetlidir ama o bittikten sonra onun o şeyleri var, tablo gibi, o mükemmel insana mutluluk verir.
Tablo gibi çıkar.
Saç ekimini de ben hep buna benzetiyorum.
Evet.
Çok uzun zamanımızı alıyor ve ama biliyoruz ki sonucu çok iyi olacak. Bu çok önemli.
Hı hı.
Kişilerin bizden memnun ayrılması çok önemli.
Kesinlikle.
Bu işi sevmeniz çok önemli.
Çünkü sonuç kalıcı olacak.
Evet.
Ömür boyu o saçla yaşayacak kişi.
Kalacak ve bir daha geri dönüşü yok.
Şimdi sizinle sohbetlerimi izleyenler bir şekilde beni sokakta gördüklerinde soruyorlar. Ben uygun muyum saç ekimine diye. Şimdi hani sizinle konuşurken benim de bir şey öğrendiğimi düşünüyorlar sağ olsunlar. Ama biz burada biraz öğrendim ama yani sokağın ortasında şunu anlatamıyorum.
Ama öğrenmiş olmanız lazım. Hani biliyorsunuz. <laughs>
Avucumuza alalım, kafamızın üzerine koyalım <laughs> diye.
Yapamıyorum. Şimdi sevgili izleyiciler, acaba saç ekimine uygun musunuz değil misiniz? Fatoş Hanım'a bir soralım bakalım, nasıl anlayacağız biz bu işi?
Şimdi FUE sisteminde kişinin bu bir ölçüdür elimiz.
Hı hı.
Kişinin kendi el ölçüsüyle vücut ölçüsü de aynı ölçüdedir ve bunu koyduğunuz zaman ve şu alan kapandığı alan kadar bir alan bir seansta çok sık bir şekilde kapanır.
Hı hı. Hı.
Yani şuradaki kulak üstlerindeki saç yapısının %85'i tamamen açık ya da seyrek olana geçer.
Hı.
Ama buraya koyduğunuzda aşağı arkada boşluğunuz kaldı. O zaman hala boşluğunuz var.
Ha, elinizi kapattınız ama hala burada boşluk.
O zaman bir ikinci seansa ihtiyacınız var ya da mega seans dediğimiz FUT artı FUE'yi birlikte uyguladığımız seans için uygun olabilirsiniz. Biz hastalarımıza seçenekleri sunarız.
Hı. Hı.
Hastalarımız bu seçeneklerin kendilerine uygun olanı ya da kendine rahat, hangisinde rahat hissedeceklerse onunla ilgili bütün aşamalar kendilerine anlatılır.
Hı hı. Hı hı.
Hangilerine karar verirlerse, ama biz uzman olarak zaten deriz ki bir bunu yaparsak daha iyi olur.
Bir öneride bulunuyorsunuz değil mi?
Bu hastanın tercihiyle alakalı bir durumdur.
Biraz doğru bilgiyi almakla alakalı değil mi mesele?
Evet, evet, kesinlikle.
Yani bir sürü... Peki mesela size geldiklerinde bir ücret ödemek zorunda değiller değil mi danışmanlık almak için?
Hayır, ön görüşmelerimiz ücretsiz, saç analizimiz ücretsiz. Bütün bilgileri zaten hem kendi görüşme dosyalarına koyulur hem de bir nüshası kendilerine verilir ki akıllarında en azından bir başka yere de gittiğinde benim saç yapım şu, ortalama bana gerekli olan greft sayısı bu diye bir rakam olur.
Ne kadar güzel. Hı hı.
Onu bilirler.
Canım zaten saç ekimi niyetiyle gelmişse sizin uzmanlığınızdan dolayı sizi bırakıp gideceğini ben hiç zannetmiyorum da.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ama siz demek kendinize çok güveniyorsunuz ki analizi ücretsiz yapıyorsunuz.
Biz doğru iş yapmaya çalışıyoruz.
İşlem öncesini danışmanlığı ücretsiz evet veriyorsunuz.
İşimizi prosedürüne, evet, prosedürüne uygun yapmamız gerekiyor.
O önemli.
Ben çok sık söylerim bunu. Bu üç saç ayağıdır.
Hı hı.
Üç sacı koyduğunuz zaman birisinde problem varsa saç durmaz ve yıkılır.
Evet.
Ama doğru alım, aslında öncelikle doğru işlem.
Hı hı. Evet.
Doğru alım, doğru kanal açım ve doğru ekim. Bunların üçünü doğru yaptığınız zaman sonuçta mükemmel olur.
Sonuçta mükemmel olur.
Yani hastanın hakikaten baktığı zaman pişman olmayacağı bir sonuç olur.
O çok önemli.
O çok önemli.
Ve eğer gerçekten çok genç yaşta başlıyor artık saç dökülmesi, onu görüyoruz.
Evet, maalesef ki.
Eğer gerçekten insanın psikolojisini birinci derecede etkileyecek bir hale gelmişse, her dökülen saç teli için ayrı bir üzüntü, ayrı bir stres yaşanıyorsa, bunun önüne geçmek de mümkünse evet.
Üzüntü. Özellikle genç yaşlarda çok etkileniyor. Hani 30'lu yaşlardan sonra çok etkilenmiyor insanlar ama 30'lu yaşlara kadar çok etkileniyorlar.
Faydalansınlar tabii.
Çok üzülüyorlar.
Tabii canım.
Çünkü hani görselliklerinden bir şeyleri kaybettiklerini düşünüyorlar.
Kim üzülmez? Kim üzülmez? Yani hele genç yaşta tabii ki daha etkili olur.
Çok önemli.
Son bir soru. Bu tedaviler ortalama, tabii rakam istemiyorum burada ekranda olduğumuz için ama ortalama herkesin yaptırabileceği değerlere düştü mü?
Kesinlikle.
Yani öğrencisi gelebilir mi, işçisi, memuru gelebilir mi?
Kesinlikle. Kesinlikle gelebilir. Şimdi bir de hani kredi kartları var artık. 4 ile 8 ay arasında taksitlendirmeler yapılıyor.
Taksitlendirme vesaire. Aa, iyi.
Hastanın adına bankadan kredi çekilebiliyor. Hani kredilenme sistemi var. Şimdi bankaların özel paketler sunduğu.
Yani bu rakamlar artık karşılanabilir rakamlar mı?
Kesinlikle karşılanabilir rakamlar. Zaten eğer hastanın bütçesine yakın bir rakamsa ya da yakın değilse bile biz elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Sonuçta her memnun hasta demek bizim için gelecek olan 10 tane memnun hasta demek.
Kazançtır. Tabii. Tabii tabii tabii.
Bir de bir şey de söyleyeceğim hani bitmeden.
Lütfen.
Bizde greflerimiz tek tek sayılır. Böyle bir sistemimiz vardır.
Hı hı.
Yani atıyorum Ahmet Bey size 3600 greft ekildi diye bir şey asla söylenilmez. Bizde bir onam formumuz vardır. Hastamız greflerini sayar, onaylar, ondan sonra işlemine geçilir.
Hı.
Hani genelde bu bir sıkıntıdır çünkü işte bana 2000 dedi, 3000 dediler ama sanki bende 1000 tane bile yokmuş gibi görünüyor.
Hı.
Bu bir garantidir.
Garanti. Evet. Çok teşekkür ederim. Size ulaşılacak bir web adresi de rica edelim.
Ben çok teşekkür ederim. Tabii ki www.saçekimturkiye.com artı çevre hastanesi com.tr'dan da bize rahatlıkla ulaşabilirler.
Ulaşabilirler. Çok teşekkür ediyorum. Kısa bir aramız var sevgili izleyiciler. Az sonra Doçent Doktor Hayati Akbaş'la sohbet edeceğiz.